tobeoffroad kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kaldığımız yer bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Elektrik var, duş var. İnternet kendimizin var. Hiç sormadık o yüzden wireless var mı? Şöyle beş altı tane yatak var. Yani bu yurt çadırı. Bu çadırın fiyatı otuz bin tenge günlük adam başı. üç yüz on lira falan yapıyor aşağı yukarı. Kahvaltı on bin tenge yüz yirmi lira yapıyor aşağı yukarı gene. Kaldığımız yer bu şekilde. Güzel bir yer. Otoparkı var. Motosikletleriniz de güvende. Kapısı burada. Yani güvenli bir yer. Buradan çıkınca iki yüz metre ileride sağda da market var. Markette de ne isterseniz var. Büyük bir market. Şu arkadaki binada duş aldığımız yer. Güzel bir yerdi. Çok güzel ağırladılar. İngilizce biliyorlar. Anlaşabiliyorsunuz. Sevgiyle kalın, takipte kalın. Teşekkürler.